Kozan'da o kadar çok hani elektrik aldık derler ya, o denli elektrik aldık ki, o denli Kozan'ı sevdik ki, tabii Kozan da bizi bağrına bastı, bizi kucakladı. Bu hizmetlerin hepsi tamamen feda olsun Kozanlara kardeşler. Faydalıya çok faydalı işler yaptık. Bütün köylere yaptık, mahallelere yaptık. Neredeyse yolların tamamını yaptık. Şimdi işte geldik seçime. Seçimde bu kardeşinizin iki istirhamı var. Birincisi, mecliste çok sıkıntı çekti biliyorsunuz. 5 sene çoğunluğumuz olmadığı için özellikle önemli maddelerde meclisin engeline takıldık. Dolayısıyla bir oy Zeydan'a, bir oy da meclise. Şimdi Zeydan'a Zeydan'a sarıldınız ya, şimdi de Gizem'e Gizem'e sarılacağız.